Chen K-pop'taki en iyi vokalistlerden biri olarak geçiyor herkes için.
Gördük, gördük onu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Aa, evet, Chen'in solosunu da izledik. Ben niye başta demedim?
Evet.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün babamla birlikte yeniden EXO dinliyoruz. Dediğim gibi bu ilk kez EXO izleyişimiz değil. Daha önce Kai'nin solosunu, Baekhyun'un solosunu, Sechan videolarını ve yine EXO dinledik. Hepsini yukarıda açıklamada ve kanalda bulabilirsiniz. EXO'yu artık biliyorsun.
Biliyorum.
Ama baktın mı bilmiyorum ama bu yeni bir MV değil.
Bakmadım ben.
<laughs> Şimdi bu
Sen genelde daha fazla ilgili olduğun için
yakın bir zamanda 400 milyona ulaşmış bir müzik videomuz. Çıkalı sanırım 1,5 yıl kadar oldu ve geçtiğimiz günlerde EXO'nun 9. yılıydı. Dedim ki izleyelim o zaman, çünkü 9. yıla özel bir şey çekmek istiyordum aslında ama olmadı. O zaman pek çekemedik. Dedim hazır Love Shot 400 milyon olmuşken izleyelim.
aşk
Hani bir de giden üyelerimiz var şu an, askere giden biliyorsun ve EXO yakın bir zamanda comeback yapacak.
bekliyoruz ondan.
<laughs> Evet, şu an comebacklerimiz geliyor. Dream comeback'i de var. NCT'de comeback yapacak. Neyse, bu şekilde. Yani ben dinledim tabii ki.
Ben dinlemedim.
<laughs> Başlayalım.
Başlayalım. Aşk vuruşu olarak mı geçiyor?
Evet.
Bakalım nereden vuracak?
Ama <laughs> çok kötü. Başlayalım.
Başlayalım.
<laughs> 3, 2, 1. Bu Baekhyun daha yeni solosunu izledik. Bu baba olan üyemiz. Ve aynı zamanda hani birçok vokal koçunun yani şarkıcıların falan yorumlarına bakarsan Chen hakkında, Chen K-pop'taki en iyi vokalistlerden biri olarak geçiyor herkes için.
Gördük, gördük onu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Aa, evet, Chen'in solosunu da izledik. Ben niye başta demedim?
Evet.
Kai'yi zaten Süper M'den de biliyorsun.
Biliyorum.
Soho.
Yalnız kadehler hoşuma gitti.
Hani love shot derken de aslında hani love shot.
<laughs>
<laughs> Ve o şey gelsin biraz söyleyeceğim. Jungso'nun sesini çok seviyorum. Askere gitti daha yeni. <laughs> Yeni uğurladık kendisini. Ellerindeki şişeler tekila mı viski mi? Alkol şişeleriymiş. <laughs> Koreografideki favori yerim orası ama.
Ağzında gülme. <laughs>
<laughs> Sesi çıkmıyor ya.
Aa, Mustang.
<laughs> Bana hiç bakma.
Biri soluksuz kaldı. Aynen böyle hareket.
Diyecek bir şeyim yoktu. Ben burada kendi kendime izledim ya. <laughs>
Ben de kendi kendime <laughs> dedim yani.
Hani aslında şeyi düşündüm. Şu mesela gaz istasyonunda falan sahneler tam babamın tarzı. Hani şarkı için, dans için ne kadar bir şey <laughs> olsam da.
Sadece benzinlik böyle.
O yüzden hani MV'yi cidden çok beğeneceğini düşündüm açıkçası.
<laughs> Yok Emre güzel. İki anlamda hem kalp vuruşu <laughs> hem de love shot şerefine içiyorum.
Ne? Şu an. <laughs> Ben onu ama bir şey çok geç anlamıştım bu arada.
<laughs> Gençlerimiz gayet iyiydi. Dansları, hareketleri, esnekliği.
<laughs> Babamın zaten kayı son solodan sonra biraz şeyi vardı diyordu. <laughs>
Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir MV'ydi. Yani koreografi olsun, danslar olsun, her ne kadar ağır da olsa <clears throat> eminim birilerini böyle içini eritecek şekildeydi. Bu arada destekleriniz için teşekkür ederiz. Yaklaşık 900 abone olduk.
Evet, 1000 aboneye çok yaklaştık. Bu yüzden eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.
Unutmayın, şurada 25 Haziran'da başladık değil mi?
Evet, kanalımızın birinci yılı da yaklaşıyor.
Geçen sene 25 Haziran ve abone olduk.
Birinci yıla kadar 1000 abone olursak çok güzel olur. <laughs>
<laughs> Ve 1000 aboneye olduğumuzda değişik bir konsepte karşınızda olabiliriz.
Evet, yaza doğru şimdi sadece reaction çekiyoruz ama biliyorsunuz sınavlar var, şu an okul var, hiçbir şey doğru düzgün belli değil. Şu Mayıs'tan sonra ama kanalın gidişatı biraz daha değişecek. Tabii ki yine reactionlar olacak ama yeni şeyler de katacağız <laughs> diyelim.
Diyelim.
Evet, bizden bu kadardı arkadaşlar. Önerilerinizi ve isteklerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Instagram hesabımıza yazabilirsiniz. <laughs> Kaldık.
Bu kadar.
<laughs> Bu kadar bitti yani.
<laughs> Yani bu kadar da olmadı arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın.